Herkese merhabalar. Yıldızların Dili kanalıma hoş geldiniz. Gökyüzü gündeminde Satürn Jüpiter kareleri var. Zaman döngüsünü tamamlıyor. Geriye dönüp baktığınızda Ağustos iki bin yirmi dörtte başlamıştı her şey. Satürn Balık burcunda, Jüpiter ise İkizler'deydi. Hayatınızda çözümsüz gibi görünen bazı ikilemler ile karşılaştınız. Karar vermekte zorlandınız. Ee, neye inanacağınızı, hangi yöne ilerlemeniz gerektiğini sorguladınız. Bir ay süren bu ilk kare sizleri zihinsel, duygusal ve ruhsal anlamda zorladı. Sonra Eylül geldi. Önce Satürn, ardından Jüpiter geri gitmeye başladılar. Dönüşüm askıya alındı. Dış dünyada ilerlemediğin yerlerde iç dünyana dönmen gerekti. Zihninde büyüttüklerinizi, kalbinizde bastırdıklarınızı fark ettiniz. Aralık ayında her şey yeniden hareketlendi. Bu kez farklıydı. Aynı yerden kare açılar tekrar sahnedeydi. Satürn Balık burcunda, Jüpiter yine İkizler'de ikinci döngüsünü başlattı ve bu Ocak başında sona erdi. Peki şimdi ne oluyor? Bizden bunca zamandır davranış kalıplarımızı, ilişki döngülerimizdeki hareketlerimizi ve Satürn duygularınla senin yüzleştirirken duygularının da sorumluluğunu almanı istedi. Tabii ki bu süreçte Mars-Plüton karşıtlıklarıyla çok fazla büyük uyanışlar ve farkındalıklar geliştirdik hayatlarımızda. Şimdi yine bir son karemiz var artık, üçüncü döngü. Satürn yine Balık burcunda ve Jüpiter İkizler burcunda. Ağustos ayında neye cesaret edemediysen, Ağustos ayında hangi konularda yanlışlar yapmışsan, oradaki davranış kalıplarını şimdi burada düzeltmeni senden bekliyor gökyüzü. Sonrasında bir kare daha alacağız Haziran ayında Satürn ve Jüpiter'den. Fakat bu kez hikaye daha güçlü yazılacak. Çünkü Satürn artık Koç burcunda, sınavlar artık belirsizlikten değil, harekete geçme zorunluluğundan geliyor. Jüpiter Yengeç burcunda, inançlarınız artık zihinle değil, kalbinizle ölçülüyor.
Bu kez sahnede e, hayallerinizin, inançlarımızın, hatta gerçekliğin sınandığı son bir eşikte olacağız. Mayıs sonunda başlayan Satürn Jüpiter kareleri Haziran sonuna kadar devam edecek. Şimdi bizden istenen Ağustos ve Aralık ayında neler yaşadığınızı hatırlayalım. O dönemlerde neyin içinde sıkıştın, hangi kararları veremedin, gözden geçirdin? Çünkü şimdi o kararları uygulama zamanı. Bu sefer geri dönüş yok. Satürn kısıtlayan ama olgunlaştıran bir gezegen. Koç burcunda olduğunda sessizliği, bireysel cesareti, liderliği, kendi yolunu çizme konusunda ciddi sınavlardan geçmeyi, artık kendi kararlarını daha fazla sorguluyor, girişimlerinin sorumluluğunu tam anlamıyla almak zorunda kalıyor olabilirsin. Bir şeyleri başlatmak istiyorsun ama her adımda bir engel, bir yavaşlama yaşıyor olabilirsin. Bu aslında seni yıldırmasın, sağlam temellerle ilerlemeni istiyor. Çünkü gökyüzü bu dönemde bizlerden istenen şey sabırla cesur olmak, başladığımız işi yarım bırakmamak, lider olmak ama önce kendimize liderlik etmek. Satürn Koç burcundayken hayallerimiz sadece bir düşünce olmaktan çıkıyor, harekete dönüşüyor. Artık ruhsal arayışımız pasif bir bekleyiş değil, aktif bir mücadeleye dönüşebilir. Kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. İnandığım şey uğruna savaşmaya hazır mıyım? Bu dönem sizlere ilham verebilir ama aynı zamanda yönünüzü de şaşırtabilir. Çünkü Neptün de orada. İnançlarınız, idealleriniz, hayalleriniz, bunlar sizi ileriye taşıyabilir ama gözünüzü kör etmesin. İzin verirseniz e, sizden istenen şey sezgilerinizi güvenli bir şekilde gerçeklikten kopmadan hayallerinizi de somut adımlarla ve eyleme dönüştürebilirsiniz. Jüpiter Yengeç Burcu'nda yüceliyor. Yani burada son derece güçlü olacak Haziran ayında. Sizler için duygusal bağlar, ailevi ilişkiler, kökler, geçmiş, aidiyet konuları üzerinden büyüme fırsatı sunarken aile kurmak, aile bağlarını güçlendirmek, içsel huzuru bulmak ve geçmişi onarmak için çok uygun bir zaman. Ama Satürn diyor ki bunu eski kalıplarla yapamazsın.
Maddi ya da manevi anlamda bolluk arıyorsanız, önce ben nereden geldim sorusunu dürüstçe cevaplamak gerekiyor. Jüpiter burada bizlere şunu söylemek istiyor. Büyümek istiyorsan ait olduğun yeri sahiplen. Şimdi bu üçlü kombinasyon Neptün-Satürn kavuşumu ve bu kavuşumu Jüpiter'in on üç Haziran'dan sonra karelemesi. Gökyüzü bize diyor ki cesaretle yola çık, hayalin için mücadele et ama duygularını ve köklerini unutma. Satürn bireysel liderliğinin sorumluluğunu almanı isterken Neptün bizlere ilhamla harekete geçmeye çağıracak. Jüpiter ise tüm bunları yaparken kendini güvende hissettiğin bir yer inşa et. Ait olduğunu hissediyor musun? Bunu sorgula diyecek. Bu dönemde kendimize sormamız gereken soru bu ve çok kıymetli olabilir. Kendi yolumu çiziyor muyum? Hayalim için mücadele ediyor muyum? Ait olduğum yerle bağımı koruyor muyum? Eğer bu sorulara dürüst cevaplar verebilirseniz, gökyüzünün bu güçlü enerjilerini büyüme, olgunlaşma ve ilhamla dolu bir yola dönüştürebiliriz hep beraber inşallah. Ve Jüpiter Yengeç'e geçtiğinde Ekim'le Şubat arasındaki Mars Yengeç transitinin hesaplarını kapatacak. Her zaman için Mars'ın geçtiği yerden Jüpiter geçerken ilahi adalet olur ve bu yılda muazzam bir yıl olduğu için Jüpiter, Mars'ın geçtiği yerden Jüpiter hemen akabinde zaten geçecek. Dolayısıyla Jüpiter Yengeç transiti aslına bakarsanız iki bin yirmi dördün Ekim ayından iki bin yirmi beşin Şubat ayı dönemini kapanışını bizlere yapacak. Bu süreçte gezegenler Koç burcunda olduğu için Satürn ve Neptün ve retroları bittiğinde de iki bin yirmi altı yılında tekrardan, e, bir Satürn Jüpiter karesi göreceğiz. Ve bu anlamda baktığımız zaman, e, gezegenlerin Koç'tan Yengeç'e kare yapıyor olması duygusal anlamda bizden gerçeklik isteyecek. Artık kendimizi kandırdığımız, e, mutlu olmadığımız yalan ilişkiler, illüzyon ilişkiler, mecburi ilişkiler, çıkar ilişkileri, tüm bunların hepsine Satürn Jüpiter karesi bir son verecek. Ağustos ayından bu yana zaten aldığımız gökyüzü öğretisi bize bunları gösteriyor.
Yani Plüton Kova saf ve koşulsuz kalbinin olduğu yerde mutlu olabilirsini gökyüzü bizlere bir kez daha vurguluyor. Ve tüm bu kavuşumlar zaten Plüton'la sekstil olacak. Yani Plüton'la altmışlık Satürn Jüpiter kavuşumu. Dolayısıyla çok güzel bir zamana evrildiğimizi düşünüyorum. Hepimizin en yüksek hayrına olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beğenip yorum yapmayı unutmayın.